Evet, aracımızı park ettik. İstikamet şuradaki tepe. Etrafını dolanarak şu kayalığın tepesine çıkacağız. Onun için buradayız. Evet. Müthiş kayalıkların içinde çok aşırı şekilde kuş yuvaları var. Doğan olabilir, martı olabilir. Evet, aşırı şekilde bir kuş grupları görüyoruz böyle. Evet, Seviye Hanım ayakkabılarının düğümlerini atıyor. Zorlu bir yürüyüş. Zeytinin içinden çıktık. Şu anda kayalardan yukarı doğru tırmanışa geçeceğiz. Şurada çalı çırpının arasından ve daha sonra yukarıda kayalıklar var. Dik kayalıklar. Bu kayalık bölgesinden yukarı doğru tırmanmaya başlayacağız. Ben buradan çıkıyorum.
Tamam. Nasıl yol? Zorlu mu?
Evet, fena değil. Devam zirveye. Nasıl bir yerlere geldik biz böyle? Oy.
Buradan yol var mı?
Buradan aradan geçebiliriz herhalde. Şu dalları çekelim.
Devam et, yetişebiliriz.
Biraz tek kişilik bir yol ama. Zorlu.
Nereden buldun burayı böyle?
Ya son anda fark ettim.
Vay. Gizli geçit gibi yer ya burası.
Evet.
Evet. Devam tırmanmaya. Evet, burası son dönüş bu. Buraya çıktıktan sonra tepeye ulaşmış oluyoruz. Evet. Vay. Vay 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 vay. Mekan süper. Nasıl burası? Manzara nefismiş ya. Yuhuu. Vay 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 vay, manzaraya bak. İznik Gölü. İznik Orhan Gazi. Müthiş. Gölün güney kısmındaki köylerin kıyıları görünüyor. Bu tarafta da aynı şekilde. Göz alabildiğin kadar zeytin ağaçları her taraf. Mükemmel bir görüntü ya. Evet. Evet, bugün yine doğa harikası bir yere geldik. Günümüzü değerlendirmek amacıyla Bursa İznik'e yaklaşık 20 kilometre mesafedeki Müşküle köyünün hemen alt taraflarında bulunan bu kayalık alana gelmiş durumdayız. Yine bayrak gördük İznik'e giderken. Bu bayrağı ziyaret edelim dedik. Eskimse değiştirelim dedik. Bayrak getirmiştik yanımızda, devamlı bulunduruyorduk. Kayalığa çıkmak oldukça zor. Biraz dikkat etmek istiyor. Fakat yukarı çıktıktan sonra çok güzel bir harika bir görüntüsü var. Ne dersin, beğendin mi? Zorlandın mı?
Evet, zor. Çıkması biraz zorladı tabii ki ama manzarayı gördüğünüz zaman her şeyi unutabiliyorsun.
Aynen.
Bir tarafımız göl, bir tarafımız dağ.
Evet. Karşımızda Türkiye'nin 5. büyük gölü, İznik Gölü. Evet sevgili dostlar. Biz buraya geldik. Çayımızı içiyoruz. Fakat görüntülerde gördüğünüz gibi iki tane plastik sandalye var burada.
Bizden önce gelen doğa severler mi demek lazım? Yoksa başka bir şey mi demek lazım bilmiyorum ama sandalyeleri burada atmışlar, yeşilliğin içine buradan aşağı atmışlar. Eşim oradan aldı getirdi. Kırık dökük, doğaya kirletmiş, kötü bir görüntü veriyordu. Ne olursa olsun doğaya kirletmemek gerekiyor. Bu plastik sandalyelerin yeri burası değil. Buraya kadar çıkartıyorsun. Fakat buradan aşağı indirmek zor geliyor. Yanlış bir durum. Gerçekten hoş bir görüntü olmuyor. Bu sandalyeleri de alırız, aşağı indireceğiz biraz sonra.